Selamlar dostlarım, Squad Busters'ın yeni bölümünde savaşa girmeden önce direkt ben şuradaki sandıkları açmak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Süper büyük dedi anında çok güzel oldu bu. Video arkadaşlar lütfen baştan sona izleyip like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. on tane barbar karı bu şekilde almış olduk. Buradan direkt ben hepsini açıyorum ve yine güzel bir şey gelecek. Bir karakter seç diyor. Yine barbar kara veriyorum. sekiz tane barbar kar gelmiş oluyor. Hızlı bir şekilde açıyorum. Yine süper büyük oldu. Süper büyük gelmesi gerçekten güzel oluyor burada. Yine barbar kara veriyorum. Barbar karı da artık arkadaşlar ultra'ya götüreceğiz gibi. Baya baya yükselttik onu da. Ve şimdi bir tane daha açıyorum ve buradan bir karakter seç diyor. Bu sefer kraliçeye veriyorum arkadaşlar. Çünkü barbar kar gelmedi. Bir tane daha açmak istiyorum. Buradan da süper büyük geliyor ve bu sefer çok fazla gelecek. Bakalım kaç tane çıkıyor içinden. Ve baktığımızda barbar kara on sekiz tane diyor. Süper oldu. Bayağı iyi oldu. Bir tane de ender açalım arkadaşlar ve şimdi isterseniz hep beraber savaşa çıkalım. Dostlarım açıklama kısmında bulunan linkte hangisini alsak? Arkadaşlar açıklama kısmında link var. Hesap nokta com nokta t r'den kayıt yaparsanız şu anda bir sürü çekiliş var arkadaşlar. Direkt açıklama kısmındaki linkten kayıt yapıyorsunuz siteye ve sitenin çekilişler kısmından oradan tüm çekilişe katılabilirsiniz. Şu anda haberiniz yoksa gidin ve çekilişe katılın arkadaşlar. Tüm oyunlarda çekilişler var. Hepsine katılabiliyorsunuz. Çok güzel ödüller var. Bilginize bunu bu şekilde bilgisini vereyim. Şu anda açıklama kısmında link bulunuyor. Haberiniz olsun. Ve hemen isterseniz Barbara alıp direktmen yola çıkalım. Bakalım sonuç ne olacak? Şuradan hızlı bir şekilde kırmaya çalışıyorum ve bir taş tamam. Ya bir altın arkadaşlar hepsini açabiliriz derken bu adam buradan geldi. Ee, nasıl yapsak? Tamam şunu açtık. Bir tane daha barbar aldım. E sen gelmedin ki hemen. Sen gelmen lazım bence ya. E gelmelisin. Çok geç geldin ya. Bir tane daha barbar aldık. Yolu kırmayalım. Buradan geliyorum. Bir tane daha barbar alıyorum. Ondan sonra gelip buradan bir tane daha barbar almak istiyorum. Çok güzel ilerliyoruz. Onu açtılar. Onu niye açtılar bilmiyorum. Buradan direkt ben sol alta gitmek istiyorum. Böyle hızlı bir şekilde dört tane sandık e, döngüsüne girmeye çalıştım. Ve gayet de iyi gidiyoruz. Şunlar ölmesinler. Köprü yıkılmasın çünkü. Yıkılmadı, tamam. Bir tane daha bar, üçüncü barbar füzyonu yaptık. Çok iyi oldu. Bir tane daha barbar alıyorum. Şunu da açarsak. Abi adam yıktı da ben bundan hemen bir intikam alalım. Sen bunu nasıl açarsın deyip adamı yok ettik dostlarım. Az kaldı, yok ediyoruz. Şunu aldık ve yok ettik. Gayet iyi gidiyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Burada o golem bir patladı, hepsi geldi. Ama ayakkabı ihtiyacımız var. Bize bir tane birinci lazım. Bir birinci gelse var ya her şey güzel olacak. Bir tane daha barbar aldım. Buraya geldim. Bunu açıyorum. Yine barbar alıyorum. Buraya geldim. Yine barbar alıyorum. Abi çok güzel bir döngüye girdik şu anda. Hemen gelip şunu açıyorum. Binici alıyorum. Artık hızlı koşabileceğiz. Geldim buradan barbar aldım.
Geldim buradan tekrar barbar. Abi çok güçlüyüz. Yine barbar. Buradan barbar, yine barbar. Evet, çok iyiyiz. Bunlar da yıksın birbirini. Geldim buraya. Barbar kral da aldım, artık daha da güçlü vuracağız. Yine barbar aldım. Kaç tane oldu sayamadım. Sayabilen var mı? Dostlarım lütfen videoyu baştan sona izleyip like atmayı unutmayın. Direkt ben bak. Abi dur, ben karşıya gittim. Bunları yıkalım. Hemen yıkacağız. Yapacak bir şey yok. Sen bunları açmayacaktın. Yanlışlıkla fren kaldım bu arada. Tıkladım hızlıca. Anahtarı almaya bile gerek yok da aldık yine de. Geldim buraya. Şunu bile merak ediyorum. Ama golem yok oluyor. Saniyesinde yok oluyor. Daha da güçlenmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hızlı hızlı topluyorum. Hiç vakit kaybetmeden şunu da alalım. Alamadım. Heh, aldım. Barbara aldım tekrardan. Geldim buraya, sandıklar açılıyor. Şuradan bir tane Penny aldım bu sefer. Geldim buraya. Binici aldım. Yok ediyoruz. Yok ediyoruz. Kimse karşımıza dayanamıyor. Yine Barbara aldım ve burası bitmiş. Diğer sandık nerede? Abi sandıklar çok uzakta artık. Şöyle. O ne lan, bana bir tane vurdular, uçtum. Olmadı bu. Penny'yi aldık. Bir aldım bu sefer. Şuna bir vuralım ya. Bu videomuzda sponsorumuz olan hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Bu siteye ücretsiz bir şekilde kayıt olmak istiyorsanız açıklama kısmına referans linkimi bıraktım. O linkten kayıt olursanız bana çok güzel bir faydanız olmuş olur. Siteye kayıt olduktan sonra oynamış olduğunuz tüm oyunlarda yapacağınız harcamaları daha da uygun bir fiyata yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz tüm oyun ve uygulamadaki teklifler normal fiyatından daha da uygun fiyat. Hesap nokta com'a üye olup bunlara göz atmayı unutmayın. Gerçekten işinize yarayacak. O çok güçlüyüz, çok güçlüyüz. Öfke bassan ne yazar ki derken o bana ne yaptı? Bana bu adam ne yaptı? Abi bana bu adam neyle vurdu ki orada? Abi oyunun bir anda ben neye uğradığımı anlamadım. Dostlar bu adam bana neyle vurdu orada? Cidden bana neyle vurduğunu anlayamadım ki. Anında yok oldu. Dostlar artistimiz bu kadardı. Artık oyun bitmiş bulunmaktadır. Haberiniz olsun. Ne yaptılar bana öyle? Ben anlamadım. Bana alan hasarı vuran bir şeylerle vurdu orada ama. Acaba <laughs> Dynamike falan mı vardı? Dostlar ben bir anda yamuldum. Hiç beklemiyordum bunu. Neyse üçüncülük değildir derken dördüncülüğe düşüyor gibiyiz. Abi ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Var mı bunun Dynamike'ı? Bana ne vurdu ki orada ya? Kraliçe falan mı sektirdi? Bir şeyler. Ya ben orada bir combo yedim. Alan hasarı üstüne alan hasarı yedim ben orada. Direkt adamın içine girmeyeceksiniz arkadaşlar, bilginiz olsun.
Çok kötü oldu ya. Aşırı hasar yedim. Çok sıkıntılı bir olay. dört x Dynamike aldık. Yani sevinemedim şu an. Yamuldum. Neyse bunu beraber görmüş olduk. Bir dakika bir dakika, böyle bir olay yok. Bir tane daha dört x alacağım ben buradan. Tamam, şimdi yolumuza devam edebiliriz. Bu yaşadığım olay neydi bilmiyorum arkadaşlar. Ee, anlayanlar yazsınlar. Büyük ihtimal alan hasarı üstüne alan hasarı yedim. Kraliçe sektirmiş olabilir. Baba K sektirmiş olabilir. Şerisi vurmuş olabilir. Ee, hepsi beraber vurduğundan dolayı orada bayağı bir yamuldum ben. Adam combo yaptı bana. Çok sıkıntılıydı ya. O zaman şimdi birinci olacağız ve kendimizi affettireceğiz. Hadi bakalım. Sahte sandıklar geldi ve sahte sandıklardan. Hadi hadi başla başla, bekleme yapma. Direkt babaları toplayıp savaşa çıkacağım. Artık full kasımya dönem vermeyeceğim. Hatta hemen ortaya gitmek istiyorum. Barbar gelmedi, geldi. Tamam. Şunları bir hızlıca toplayalım. Şundan ne geldi? Altın geldi. Bundan ne geliyor? Tamam. Şunu bir açalım. Ve hemen yukarıdakini de almak istiyorum. Bir tane daha barbar. Şöyle yaptık. Şunları toplayalım. Bunu atarsak buradan da altın alırız. İçeride bayağı güzel bir altınla girmiş olduk. Bir tane daha barbar aldım. Toplayacağız içeriği. Bu adam geldiği için kesiyorum arkadaşlar. Tamam, boss'unu salmış olduk. Aslında kessek onu olurdu. Erkenden biterdi. Çok oyalanmayalım. Sandık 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 sandık. Birinci de olur, birinci de olur. Hız derdimiz de kalmadı. Barbar toplamaya devam. Barbar toplamaya devam arkadaşlar. Şunu kesip direktmen bir tane daha sandık açıyorum. Bir tane daha barbar. Aslında kimse güçlenmeden kessek mi ya birkaç kişiyi? Olur aslında. Bak şu an ben gayet iyi bir güçteyim. Birkaç kişiyi keselim burada. Şunu bir indirip bir tane daha sandık açayım ama öncesinde. Tamam. Bir aldım. Şöyle yaptık. Yok, yine aynı olayı yaşayacağız şimdi. Acele etmeyelim. Ufak bir güce ihtiyacım var. Yukarıda bir adam ne yaptı o da anlamadım. Daha temkinli oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamam, bunu yeriz burada. Kaçamaz diye düşünüyorum. Çünkü benim bayağı bir ayakkabım var. Tamam. O da öldü, bu da öldü. Güzel. Şu sandığı açalım direktmen. Ee, barbar devam ya. <laughs> Barbar devam edeceğiz. Ya ben hala deminki maçın şokundayım ya. Biz ne yaşadık orada öyle? Ne yaptılar bize? Gerçekten canım çok yandı. Hiç beklemiyordum. Şok oldum o an. Ya fark ettim erkenden bir şeyler olduğunu da kaçmak istemedim. O anı yaşamak istedim orada. Ee, şel aldım.
Buna bulaşsak mı ya? Bunu kesebilir miyiz? Keseriz bence. Hatta şöyle yapalım. Tamam, çok iyiyiz. Yıktık. Bu çünkü tekrar doğabilir. Topla topla topla. İyi iyi, kimse yokken aldık hepsini işte. Bir tane daha tank. E bundan anahtar çıkmadı mı? Sen ne yapıyorsun bana ya? Oh. Tek tek yıkalım. O da beni yıktı ama olsun. Hatta benim Beam'i yıkmış ya. Abi Beam'den ne istedin sen ya? Gel buraya bir kaçma bir gel. Dönüp bana vuracak bir tane sağlam da. Heh, şöyle vuralım ya. Sen benim Beam'den ne istedin ya? Cidden benim Beam'e ne yaptınız ya? Tamam. Yedik bunu burada. Yok oldu. Bu da demin benim gibi yaptı herhalde. Kaçmayı düşünmedi. Abi bir tanesi de kaçıyor sadece. Gel buraya. Vuracağım durduğum gibi de ya vuramazsam diye düşünürken kaçabileceğini sanıyor. <laughs> Abi olaya bak, ne kovaladık ya. Biraz sandık açmalıyız. Şu an artık sandık açmalıyız. Goblin mi verdin vere vere? Ciddi misin? Füzyon Goblin mi verdi? İlginç. Biraz daha büyümeliyiz. Biraz daha güçlenmeliyiz. Son ortakini tekrar almaya gidebilirim. Bunu da yıkalım. Aha yıktılar. Ben, bana bir şey kaldı mı burada? Oh. Tamam, adam birazcık yaralamış olduk. Bence yeterli şu an yapmış olduğumuz hareket. Ee, bir tane daha tank aldım. Tank en azından füzyon olmuş olur. İçerideki topluyorum. Barbar kral aldım. Yakından da sağlam vururuz. Adam Beast çok fazla. Beast ile bize çok sağlam vurabilir. Biraz daha güçleneceğiz. Biraz daha güçleneceğiz. Aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok. Birinciyiz zaten. Ölmeyelim. Aman dikkat. Sandık gelir şimdi. Geldi. İyileştirmeye gerek. Aa, raf alırdık. Laf alırdık. Acele ettik. Acele ettik. Dur. Sakiniz. Şöyle yandan şuna bir tane vursak mı? İyi kaçıyor. Güzel kaçıyor. Tamam, birinciyiz. Arkadaşlar bu şekilde birinci oldu. Deminki maçı hala aklımdan çıkartamıyorum ya. Ben o maçı büyük ihtimalle bir on gün boyunca unutamayacağım. altı, e, pardon dört x katlayıcılı dokuz tikli sandığımızdan bakalım ne geliyor arkadaşlar. Sıradan büyük, süper büyük. Süper büyük oldu. Son anda oldu. Yani bir on tane falan gelecek. sekiz tane geldi. Bu şekilde almış olduk. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Bugün de boş geçmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.